Serkan CENGİZ veya lakabıyla da Türkmen diye anılıyor.
Serkan CENGİZ. Evet Serkan kardeşim.
Ersoy Anadolu Lisesi öğrencisi Serkan CENGİZ.
Şair Serkan CENGİZ.
Şair Serkan Cengiz'le beraberiz. İmza günündeyiz. Serkan Cengiz'in
Serkan CENGİZ televizyon.
Türkmen Serkan Cengiz'e ait bu şiiri
Serkan CENGİZ.
Biraz daha gittiğimizde Doğu Türkistan'daki katliamlar, Kerkük'te çalınan haklar vesaire, bir sürü Türk dünyasında ve bütün dünyada yapılan haksızlıklar. Bunlar tabii biz yaşamadık. Bunlar sadece duyuyoruz, okuyoruz, görüyoruz. Bunlar bizden uzak ama önemli olan bizden uzak olan bir duruma tepki vermek.
Gitmiştik biz ilden ile, o gün geldi, geri geldi. Doldu vade, bitti çile, o gün geldi, geri Doldu vade, bitti çile, o gün geldi, geri geldik, geri geldik.
Ne mutlu Türk'üm diyene.